Merhaba, ben Sezai Kaya. Y K S iki bin yirmi bire nasıl hazırlanmalıyız? Çalışmaya nasıl başlamalı? Verimli ve etkin çalışma alışkanlığı kazanmak için ne yapılmalı? Kazanmak için önce kendinizi kazanın. Başarı için irade ve istikrar iki önemli kod. Önce bu iki kriter için kendinize söz verin. Efsanevi müzik grubu The Beatles hit olmadan önce bin iki yüzden fazla şov yaptılar. Hayatta büyük şeyler başarmak usanmadan çalışmayı gerektirir. Başlamak için kendini zorla. Birçok öğrenci ders çalışmaya başlamak için ilham bekler. Oysa ki en, en başarılı insanlar doğru modda olana kadar beklemiyorlar. Çünkü bir şey yapmaya başlarsanız vay şu ana kadar niye başlamamışım repliğine geçiş yaparsınız. Yolun sonunu hayal edin. En başarılı sporcular bu stratejiyi sık sık hedeflerine odaklanmalarına ve motivasyonlarını sürdürmelerine yardımcı olmak için kullanırlar. Nihai sonucun yani hedeflediğiniz yerin bir resmini duvarınıza asın. Kendinize güçlü sorular sorun. Çoğu zaman yaptığımız şeyin ne olduğunu göremediğimizde motivasyonumuz düşer. Üşengeçlik arttığında kendinize neden bunu yapıyorum, nereye gidiyorum ve bir yıl içinde nerede olmak istiyorum sorularını sorun. İlk adım için küçük ama sadık kalacağınız bir hedef koyun. Ders çalışmaya başlamak için yapabileceğim en küçük, en basit eylem nedir sorusunu sorun kendinize. Ancak ilk adımı atma eylemi genellikle en zor olan kısımdır ve bunu bir kez yaptıktan sonra devam etmeniz kaçınılmazdır.
Netlik kazanın. Yapmanız gerekenler konusunda net olun. Kazanacağınız üniversite bölüm hangisi? Kaç netle hangi başarı sıralamasını yakalamam gerekli? Sorularının cevabından sonra konu bitirim tarihinin adını koyun. Biyoritminize uyun. Uyku düzeniniz sağlam olsun. Zihninizi yeniden enerjilendirmenin ve temizlemenin en harika yolu uyku düzenidir. Zihin durumu açısından öğrenme düzeyinizi artırmak için biyoritminize uymaya çalışın. Fiziksel hareketlilik varsa zihinsel beceri artar. Fiziksel aktivite yaratıcılığı arttırır, stres düzeyini azaltır ve düşünme yeteneğinizi geliştirir. Yürüyüş, bisiklet, basketbol ve benzeri aktivitelerin hepsi yorgunluk ölçüsünde değil, ter atma ayarında olmalı. sekiz dakika sırrını kullanın. Ders çalışmaya başlamanız gerektiğinde alarmı sekiz dakikaya ayarlayın ve kendinize sekiz dakika boyunca bunu yapmaya odaklayacağım, dikkat dağıtma yok deyin. Tam olarak görevinizi yapana kadar tekrarlayın. Bu stratejinin öz güzelliği sekiz dakika sonra büyük olasılıkla çalışma psikolojisinin içine girmiş olacaksınız. sekiz dakikalık güç patlamasına hazır mısın?